Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bir an mental olarak bunu yiyemeyecekmişim gibi geliyor. Bence çok benziyorum gollüme. Bol gollü bir maç. Yüzünde full egzama. Yüzü belli bir sınavdan geçiyor. Egzam <laughs> dolu.
Kia bir araçla gideceğiz.
E nerede ki ya?
Garajda. Inex boys.
O zaman biz burada inek.
Arı geldi, arı geldi. Bak geldi gene bak.
Ne arıyorsun burada?
Yapma Ceyda ya.
Bak buna, bu ne peki biliyor musun? Bir kalemde sildim seni. <laughs> Kindar. Sana bir sürprizim var.
Cancık.
Kindar sürpriz. İşte buydu, anlattım. Ne yapayım, altıncı mı açacağız?
Çalış. Elinde altın bileziktir. Öyle.
Merak etme, ben bunun altından girer üstünden çıkarım.
Bu vizörlerini takmanın vakti gelmiş.
Bu yaptığın hiç hoş değil yalnız hava.
Ay Bilecik'e geldik şu anda.
Burada canlar var mı acaba? Burada canlar var mı? Biz onu nereden bilecek? Balığın ağzına kuşkonmaz tıkmışlar. Kuşkonmaz yalnız buraya yanlış koymuşsunuz. Bu bu arada çok gözde bir poz. O zaman bu pozu benim gözlerime koyalım. Gözde bir poz ya. Jean'den yapılmış çok jeans bir çanta. Bunlar geçici yani.
Nasıl geçici?
Buradan böyle geçecek. <laughs> Burası sanayi, sanayi. Sanayi tabii her şey. Biz çekiyoruz derdimi.
Ben dağları severim. Dağ severim ben. Ben deniz kenarı da değil. Dağ manzarası. Dağ.
O yüzden Ceyda'yı sevdin.
Çık. Thumbnail'a oturayım.
Tam yıla oturuyorum, kapı çaldı.
Güdeceksin Şila. Ben nasıl güdeyim demiş. Küçücük hayvanım.
O zaman ben güdeyim demiş Şila. Daha da burada kalmam demiş.
Ya. yedi yüz yıllık falanmış. Adı Menengeç. Bak hiç ot bitmiyor.
Ben en geç saat dokuz gibi gelmiş olurum. <laughs>
Aynen orada kahve yapabiliyorduk. Burada kettle var.
Kettle butonuna basmak isteyen de basabilir.
Bir sürü kitesurfçı var. Görmüyor musunuz efendim? Surf yapıyorlar.
Kayıt şöyle de görelim.
Girik atıştırmalıkları.
Girik. Gerek atıştırmalık olsun, gerek tatlı olsun, tuzlu olsun. Her şeyi getirdik bu masaya. <laughs>
O da kahvaltı nimetlerinden yararlanıyorum.
O da kahvaltı, bu da kahvaltı. Kimse kimseye bozulmasın.
Tablet diyorum.
Kutu kutu, tablet, elmamı hallet.
Ne kutu? Saklambaç işte.
Apple'ımı yersen alırım sana Huawei. <laughs>
O da Yemen'den alıyor, biz de Yemen'den alıyoruz. Aynı şekilde çekiyorsa bir farkı yoktur.
Ama bizimki daha güzel. Ben bunları yemem. Helal olsun ya.
Her yere sen gir kardeşim, tamam mı? Her türlü ürünün içine sen gir oraya. Allah aşkına sensiz hiçbir şey olmaz.
Bir oraya gir, bir oraya gir, her yere gir.
Dolly ya, adamım Dolly.
Buraya dolu yağmış.
O modemi niye getirdim? Çünkü
Modem getirdim, kullanalım.
detaylarını. Burada bir bir şey var.
Boşver, beni çek.
Beni bir şöyle çek.
Bir fotoğrafımı çek.
Hadi hadi hanım hadi.
Beni sofamda bir çek çek.
Çok aradık onu ya.
Beni şurada bir çeker misin ya? Çek bir fotoğrafını çek çek. Doğan abim de gelsin.
Çekeyim dur.
Beni bir de böyle kanalımın önünde çek.
Ne oluyor ya?
Fotoğrafımı çek.